B J K maçı iki buçuk üst yatırım tavsiyesi değildir. Attım.
<laughs> Ya amına koyayım seni ya.
Karşılaşma bulundu.
Quaresma gol atar. Bir buçuk üst güzel.
O ne lan, hangi sene o amına? Lan Rain Queen yine mi geldi? Rain Queen nasılsın kanka?
Kanka senin sesin tanıdık geliyor ya.
İki round önce birlikte oynamıştık, iki el önce.
Hangisiydin sen? Orospu evladı Jet'in yanındaki miydin sen?
Ne?
Kanka o bence uyuşturucu kullanıyordu, ben öyle düşünüyorum.
Spike yerleştirildi.
C mi gitti bu çocuklar ya? Ne yazıyorsun yine ya? Boş lan bura. C gitti yine ya.
Bir şey yokmuş. A'dan
Yeter koyayım, yine C gittiler ya.
Soğanla.
Reis yüz dört yemiş, aldınız.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Al lan silah al. Soldaki silah al.
Soldaki silah alsan oğlum.
Fuck you.
Ayakta kalan son oyuncu.
Am
Spike A'da düştü. İşim bitti. Ne görecekler ki?
Bak. Bu ne yapıyor lan?
Ee, Dikkat dikkat.
Amını sik.
Arkadaşlar biraz batırdık gibi duruyor ya.
Yok lan daha iki bir.
Alperen benden fazla ölmüş ve benden az kill. Benimle aynı kill almış. Kesin kaybettik.
Gözlerini kapatalım.
Aa!
C'de düştü.
Köşedekini aldın mı?
Almadım.
Al.
Arabiyata villası, cafcafçı arabası.
Cafcaflı arabası. Al lan sova. Al.
Ya beni atlarım senin alın. Silah atmışım lan yanlış.
Ananı s**eyim. Çıkma çıkma çıkma. Benimki daha iyi lan. L G B T. Ne yapıyorsun lan? Niye zıpladın?
Pompalamasyon, o benim.
O ne amına koyayım.
Enti.
Çözdüler, kaybettik. Tarihin en garip.
Beni şey yaptılar abi ya. İki kişi orası çocuğu amguardlar. Sen abla geldi abi, tamam mı? Bana kill al dedi. Kill aldım abi.
Hmm.
Ondan yüksek aldım. Hepsini M V P benim abi, geldiler. Niye küfür ediyorsun falan falan dediler amguardlar abi kıza.
Allah'ım yarabbim bize anlatması. Karşıda Nisa var. <clears throat> Etkileyici oynuyorum bak, izle şimdi. Dream F sıfır altı izliyorsan kardeşim selamlar bu arada.
Gel
Kutlu ne yapıyorsun lan?
yavaş.
Nisa yavaş.
Nisa'yı görünce ben de dayanamadım, öldüm ya.
Ne yapıyorsun Alp Bey? Niye aşağı vurdun sen abi? Ayak, ayaklara vurmuşsun orada.
Kime diyor oğlum? Ya elim sise alışkın kalmış, hala dörde basıyorum.
Ananın amı. Aa, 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 aa.
Ne yapıyorsun lan? Phoenix abi. Sana güzelden bir banda çöz çözeyim mi?
Güzel.
Böyle ama bak, vurduran bir cins.
Bayağı vurduruyor gibi ama.
Al kullan, vurduruyor.
Yok kalsın, bende şey Phantom var.
Ver Reyna, Reyna vallahi söylerim. Al Reyna ver. Vallahi söylerim.
Kim atıyor?
Alır mı satır mı? Alır mı satır mı?
Kim?
Bir düşman.
Çocuğu
Şöyle de vereyim Phoenix. Bu bozar mı seni? Bu güzel mi? Bu bozar mı seni?
bozmaz. Vurduran da bozmaz ya, sıkıntı yok.
Adam sana adam sana iyi satış yapıyor.
Bu vurduruyor. O da vurduruyor da. Sen bunu vereyim sana.
Bu da.
At, at onu.
Bende Battle Pass var.
At onu. Sat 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 onu sat sat.
Oğlum adamlar Alperen'e verse çok garibime gitti.
Oldu mu Reyna? Oğlum onu ben şeye vermiş. Phoenix'e vermiştim. Phoenix'e ver onu.
Hızlı hızlı.
Bu ne lan? Bayağı iyiymiş ha.
Harbiden böyle dedim.
Sana layık değil de neyse. A'ya kurulur benim bak.
Sen git
Bunlar ötlek. Bunlar A'ya kurar. A varsa gelecek misiniz? Bak beni tek bırakmayın.
Sen git, A varsa gelirsin.
A yok.
Hepsi B ama.
Spike B'de düştü.
Ananı satayım.
Sen ne yapıyorsun lan? Gökte ne var? Dağıtma artık sumo ya.
Ah bir de kill alabilsem.
Spike B.
Ne onun atacak bıçağı? Sen oyala.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tam o bıçak attı. Aa, atamadı amına koyayım. Aa, attı güzel.
La vurun lan şunlara, ölürler hemen.
Ayakta kalan son
Sage öl ya, o nasıl Sage ya.
Ah be abi, Ah be abi ya.
Sağda Sağda lan.
Lan arkada.
Lan.
Az önce adam gördün, niye geri <laughs> şey yaptın?
İzle bak, bir bıçak daha geliyor. O da senin için Phoenix abi, hatta senin için de.
İzliyorum kardeşim, teşekkür ederim. Hakkını nasıl ödeyeceğim acaba?
Eskorta götürürsün artık.
Hadi eyvallah. Ne görecekler ki?
Hadi biraz hareket. Yakar.
Selamünaleyküm.
Bir düşman kaldı.
Üçte üç.
La bıçak atın bıçak ya.
Ulan.
Ha, a**ına koyayım ya, bıçak atın ya. Ölür de eşek. Evet, bana bela salsanıza.
Bela ne lan?
A**ına koyayım ya. Sage vurdu beni ya. Anası al alırsın.
Ananı satayım, hepsi oradaymış.
Kanka aşağıya alırsınız, aşağıya alırsınız. Bunlar eşeğe kötürüm. Abi o nasıl vuruş? Alırsınız abi, çok kötü oynuyorlar ya. Helal. Helal, raşla raşla raşla.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi.
Ah be abi.
Helal olsun lan. İyi oyunlar.
Savunucular kazandı.
Evet arkadaşlar, daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız.
Gelmesin gelmesin, beğenmiyorum.
Saat sabahın dördünde bizim uğraştığımız şeylere bak ya.
Karşılaşma bulundu.
Ben yalnız bir adamım.
Yalnızlık hayatım boyunca nereye gitsem peşimi bırakmadı. Barlarda, arabalarda, kaldırımda, dükkanlarda, her yerde. Bundan kaçış yok.
Ben, ben Tanrı'nın yalnız,
yalnız adamıyım.
Kafama mı sıksam acaba?
Bugün o kadar değil. O kadar değil hocam. Hocam o kadar.
Ne sessiz geliş.
Lan körken bile kill alıyorum.
Adamların hepsi burada ve benim mermim yok.
Ya kimsenin aşağıda benim silah var, onu al. Ha oradan kapalıdan.
Ayakta kalan son.
Nasıl
Sağdan da geliyorlar.
Bir düşman kaldı.
Siktir amına koyayım. Yalan vuruyor. Gel bakayım hadi.
Özledim. Çok özledim.
Ben de çok özledim biliyorum ama olmuyor.
İzlediğinizde... Videoyu izlediğinizde bir ay geçmiş olacak. O yüzden o zaman daha çok özlemiş olacak.
Kursana.
Kuracağım bir dakika.
İyileştiriyorum. Spike kuruldu. Rakip öldü. Bir düşman kaldı.
Onu güzel vurdu. O Phoenix half H P bu arada.
Bu nasıl silah amına?
Yolumuz açık.
Arkadaşlar daha fazla bıçak almam için like atmayı unutmayın. Oğlum bu lobby full kadın mı?
Arkadaşlar Valorant daha çok oynamamızı istiyorsanız <laughs> bir beğeni yeter.
<laughs> Ya siktir git dur gülemiyorum. Benim yüzümden adam öldü amına.
Neredesin?
Git siktir. Beni yardım edin.
İkisi işaret. B'de düşman görüldü.
Lan amına koyduğumun gözü çek!
Ben de kör oldum. Hangisine sıkacağımı şaşırdım.
Dur amına koyayım. Dur. Sikeyim, dur dur. Görmüyor beni. Sen ne yapıyorsun lan?
Bilgisayar gitti şu anda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Geldi lan geldi, ne yapıyorsun?
Yaran boş. İkide bir F F vermeye çalışacağına. Oyna. Andaval senin. Sesini niye kapattın? Ne oldu?
Eğime bak.
Eğime bak dedi adam. Benim dokuz katım vurdu amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Ama sikerim seni. Aynı bullet, aynı bullet, aynı bullets, aynı bullets.
Bir el daha atalım, ben kayıp kazanmadan çıkamam kanka. Seni çok özledim. Ne olur geri dön.
Ya ben de çok özledim. Ama işte benimkinin en azından seninkinin dönme ihtimali var. Benimki de olacak.
Ya sen video attığında dönmemişsin.
Zaten dönmeyeceğim amına koyayım. Çok da mutlu.
Arkadaşlar bir milyon abone olursak <laughs> yazıyorum. Aleyna Tilki'nin kahvehanede ne işi var lan?
Ha, onu ben, onu ben de gördüm. Onu ben de gördüm. Ne? Kerimcan Durmaz en son Başı atacak Kutlu.
otuz bir çekiyordu. Bir ne yaptı?
Başı atacak. O son saniye dört kişi kilitledi amına koyayım. Bu arada arkadaşlar Enes Batur'un Netflix'e geçmesi stratejik olarak o ne Kutlu ya, adamı görelim bir bari ya.
P C'm çöktü, P C'm çöktü.
Yanlış bastım. Ana amını sikeyim, yanlış bastım ya.
P C'm çöktü ya. Ne olur Zula bize sponsorluk versin. Ben Türk oyunu oynamak istiyorum.
Ben, ben, Ben sövmeden duramam bu arada, olmaz. Bu mu ne haber?
Bekle bekle, çıkma çıkma çıkma. Çıkma çıkma.
Çıkma.
Dostlarımı yok edemez.
Çık vur çık vur.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Tek tabanca.
Boom.
Mastermind abi, adam zamanlamayı hesaplamış belli. Jet T O ikisinin de bir H P'si var. Birine de vur ya. Birine, biri bir,
Ayakta kalan son
Sevdiği vurmuşum, J T hiç vuramamışım.
biri, biri bir H P bir de ya. Bura bir H P'sin lan.
Bak bir H P arkamda. Peekle Jer peekle. Ben vurarım bir H P. Yanlış communication bro.
S L M N V R.
Alp ne haber?
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Arkadakini aldın mı harbiden? Ne yapıyorsun am- ne yapıyorsun lan?
Spike A'da düştü.
Hak ettin mi bunu ben?
Hak etmedim ben.
Ver şunu oğlum.
Ya sabır amına.
Koyayım ya sabır!
Ya kahker Kutlu ya. Aga benim oyun çöktü bu arada şu an. bir F P S.
Anan a ya. Ya ben çok şanssız anıma denk geldim benim. Bu ne yapıyor lan?
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Bu ne, ne oluyor? Bu ne kürek bir yer oldu ya.
Ne oldu lan?
Ne vuramadılar ikisi de birbirini. Burnum kaşınıyor.
Gözükmüyor yani.
Bekle bekle.
Bu ne amına koyayım ya?
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu. Öldü.
Ya bu ne yapıyor ya?
Ne olur Valorant oynamak istemiyorum. Hadi balım açılsın.
Arkadaşlar bu videoya üç like gelirse Kutlu götünü aç.
Ya şaka şaka. Belki sabah.
Orada orada orada. Ulti basıp çıksa şimdi alırdık aslında. Bu adam aynı ben. Hayır bu gitmemiş amına koyayım.
Ya Alperen sen ne olur şey verme ya. Info verme Allah belanı versin. Ya sen çok kill almaya başladın o yüzden şöyle yapıyoruz böyle yapıyoruz şöyle yapıyoruz.
üç üç killim var amına koyayım. Ne kill'den bahsediyorsun?
Ah be abi. Hadi bakalım.
Ya.
Ne görecekler ki? B'de düşman var. Ah be. Bir düşman.
Amına s**eyim ya aldım. üç kişi aldım. Bir kişi alırsın ya.
üç kişi öldü. üç kişi.
Solda solda.
Solda bak, sola kaçtı. Helal.
Aldım.
Ayakta kalan
Amına sikeyim ya.
Yürümeden sık. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşmeyelim.
Alperen devam.
Gör istemiyorum lan.
Kazanan
İstemiyorum lan. Amına koydum çocukları.
Buraların hepsi keseceği için.
Harbiden keseceğim bu arada. Buralara koymaya götüm yemez kardeşim.
Keşke sevgilim olsaydı. Hiç böyle olmazdı hayat. Çok mutlu olurdum.
Niye oğlum sen embesil misin amına? Bu el gitti bu arada.
O da o da gitti. <laughs> Bu el gibi o da gitti.
Ya aldık lan. El aldık lan. Hadi aldık aldık al. Ananı s**. Ya. Sizinle konuşmasını isterseniz Furkan var, haberiniz olsun. Sizle konuşabilir. Arayın konuşalım. Ananı s**eyim. Altıma sıçtım am.
Ayakta kalan son görecekler ki?
Koridor açıyorum. Yapıştır.
Yok bir şey.
Yukarıda. Tamam kuruyorum.
Spike yerinde.
Açılmayalım da.
Ayak.
Yetmedi.
Yetti yetti.
Yetmedi. Patladı.
Tamam biz patlatmaya çalışmıyoruz mu zaten? Ha.
Biz patlatmaya çalışıyoruz.
Reis fenasın yazdı. Oğlum lan eli ben kazandırdım. Kafayı yiyeceğim.
Uçalım.
Uçalım kanki. Sıç am koyayım.
Yüreği kaldırıyorsun değil mi kardeşim?
Hayır.
Çanta yolda.
Bu ne lan? Vandala bak. Ne yapıyorsun lan?
Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı.
Oyun oynuyorum.
Kutlu nereye gidiyorsun? Kursana.
Bende mi Spike?
Hızlı bittiği için şükret. Saldıranlar kazandı.
Allah Allah.
<laughs>
Seven döner mi yoksa seven hiç gitmez mi? Seven döner, bazen de hiç gelmez. Bunun net bir cevabı yok. Bazen insan sırf sevdiği için gitmek zorunda kalır. Sevdiği insan daha fazla zarar görmesin diye.
Aşkından paramparça bir kalbi taşıyorum. Gittiğin günden beri sanma ki yaşıyorum.